Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız tabii ki de. Bak mesela YouTube'a giriyorum arkadaşlar. Bak e, bak şu oyunun ismi Samsun Por Samsun Samsun Spor kanalı. Oyunun ismini sormuşsun, tamam mı? Ama bak Samsun şeyle sporu. E, bu videoyu izlersen anca e, bunu görebilirsin. Yani tabii ki de böyle fazla videolarım da olmasa şey arkadaşlar, Roblox kapandı diye ben oynayamıyorum ama bak Brawl Stars'ta oynayacağım. yüz abone olalım, canlı yayın yaparak Brawl Stars oynayabiliriz sizlerle. Şimdi gelelim oyunun ismine. Bak bak burada yazıyor zaten. Şu CapCut'un em yanında. Bak fut, Futbol iki bin yirmi dört. Bak bu oyun. Bak girdim şu anda. Bu oyun, bu oyunun ismi yaz. Futbol iki bin yirmi dört yaz, zaten çıkar. Yani ben buradan işte e, nasıl edit yapıyorsun derseniz tabii ki de buradan bir sürü yapıyorum bak. Burada CapCut işte. Yani bak mesela. Mesela böyle. Basit ya. Buradan yapıyorsun işte yeni projeden. Bak en iyisi bu ama bence. Nerede lan o? Neredeydi? Bir tane vardı. Bu değil lan.
Benim cesaret edip senin cesaret
Bu da değil. Yani bir tane vardı arkadaşlar, onu arıyorum, size göstereceğim. Bak bu. Bir tanesi bu. Bunu zaten şu anda YouTube'a koymuşumdur siz görene kadar. Bak bu da var. Bir tane arabalı vardı. Arka sezonları mı düştü? Bu da var bu arada arkadaşlar, çok iyi.
Böyle. Yani e, Samsung Pol bak e, yani yükleyebilirsin. Tabii ki arkadaşlar TikTok'ta bana e, takip edebilirsiniz. Orada da belki canlı yayın yap- yapmak için bana yardımcı olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu gerçek mi ya?
Dinle beni. O kız rüya.
Baksana arkadaşlar. Çok az şeyim var. Bin takipçi olmam için yardım edin. Burada da canlı yayın oynarız belki. Yani. Burada işte YouTube videosu gibi yardırıyorum. Üf. Yani hadi bay bay arkadaşlar. Bu kadar videomuz. He, bu arada B S. B S'yi de arkadaşlar ben bunu yapamıyorum ya. Bak oğlum kuzenimin şeyinde kaldı. Çıkış. Bakın. Bu arada arkadaşlar yani size önemli bir şey göstereceğim. Kulüp atması varsa söyleyin de. Bak biz Mega Kumbara'yı doldurdum. Yani ben doldurdum. Bak kulübümüz böyle. otuz, otuz üyeler var. Atamıyorum. Adı şikayet edebiliyorum sadece. Atabilsem atacağım birisini de. Abi şu şu atmak istiyorum şunu şunu. Hesabım da silmiş. Hmm ya. Neyse arkadaşlar ben bayağı bir zaman geçsin. Kulüp kurarım ben. Şu mega kumbarı bir gitsin. Kulüp kurarım. Neyse işte bak siz yine de bazen bir araştırın. Birisi, belki birisi çıkar kendiliğinden. O yüzden de. Belki şu anda beni tanıyan birisi de bu kulüpte olabilir ama. Ama olmayabilir de. Bu arada arkadaşlar ben bunu çıkardım. Ben bunu da çıkardım. Hani nerede diyorsanız bak şimdi arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim ama arkadaşlar. Bir sürü hesabım var. Şurada. Bak şimdi arkadaşlar bak. Bak burada.
Neyse bari bir tur atalım ya. Şöyle gidelim. Ben de oynamak isteyenler de gelebilir yani böyle. Ben her zaman oyun oynuyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar okulların açılmasını isteyenler çok kötü değil mi? Ama okul insanları mahvediyor ama işte. Neyse. Okul yani yap. Kaçsan yani müdürden ceza alacaksın. Kaçmasan öyle desen bu sefer sana çok kızacaklar. İnsan çok siniri bozuyor değil mi ya? Bir Eylül kalmış ben arada. Bunu hiç görünmez oldum. Son saniye. Aha. Aha. Frank. Aa, baksana sen şuna. Şu mal. <gasps> Ananı satayım. Canım bir olsun da Frank. Ya birazcık internetim gidebilir. Öf yeter be sen de. Birazcık internetim gidebilir. Ben bayağı bir proje olduğum için genelde yani bu tek atar. Oğlum ben zaten bu karakterle bu karakter de bende var. Ben kitabıyla onunla tek atıyorum. Hadi arkadaşlar. Oo, basıyorum bastım. Ah be. Neyse ki iyiydi. Ve size artık bay bay diyorum. Aa, durun bak bir dakika. Bak. Arkadaşlar. Bana karşılık isteği atmak isterseniz ismini göstereyim ben size. Videoyu durdurup oradan yazarsınız.
As I move in a direction.
Yani ben size bana abi falan demeyin. Benden büyük falan çıkarsınız. Kanka falan deyin yani. Büyük de çıksanız. Bakın arkadaşlar şurada bak. Bak burada yazıyor zaten. Böyle bir şey çıkar. Benim ikinci Brawl Pass alışım bu arada. Geçen sezon da almıştım.
Lan lan lan. Dükkana ücretsiz bir şey gelmiş. Alayım. Arkadaşlar bayağı bir yıllar sonra ben on sekiz yaşına geleceğim için ve hala da video çekeceğim için on sekiz yaşında Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? O Brawl Pass'te kime çıkacaksa artık. Ya burada da bir tur atalım ya.
Konnichiwa! Mister Fat wants to play.
Bakalım. Bunun ekstra mi çıkacak? Hadi lan. Diyorum lan. Bak gizemli gizemli onları satayım. Oha ya, bu ne oğlum, neyse.
Mister Fat wants to play.
Bak e, gizemlinin üstüne değil gizemli yazsın. Bir kişiyi vallahi de Brawl Pass Plus. Daha açamayacağım, dur. Birkaç tur atmam lazım. Tabii bu hesabım şey olduğu için. Oğlum. Ne oldu lan? Oğlum sen konuşmayı bilmiyor musun? Oğlum videodayım diyorum ya, anlamıyor. Bu arada yeni Moe karakteri de artık gelsin oyna diyenler.
I know all your secrets.
Sonuç mu zaten? Ben hemen Moe karakterini almak istiyorum. Moe çok iyi. Ama bu arada arkadaşlar Moe cidden bak şimdi.
The apples and pears.
Şey e, Draco'dan çalınmış bak. Bak şimdi. Moe'nin özel gücüne bak. Draco'dan cidden çalınmış.
Dig up some trouble.
Başlayalım şöyle.
Every day I'm shoveling.
Bak şarkısı bile. Bak şimdi. Bak arkadaşlar Draco'dan çalınmış. Baksana tarıyor. Bir Draco'ya bakalım.
Always cleaning up other people's mess.
Bir Draco'ya bakalım bak arkadaşlar. Aynısı bak, aynısı. Yemin ederim aynısı özel güçleri. Özel güçlerin bir de özel güçlerini açınca bir de özel güçlerini aç, açınca şey daha daha çok benziyor. Bakın arkadaşlar. Tarıyor ikisi de. Bak bu da Amber'dan çalınmış azıcık Draco. Baksanıza Amber da böyle tarıyor. Üç karakter birbirinden çalınmış. Şimdi bunu öldürelim. Benim yüz abone olmama. Cidden benim ben yüz abone olamıyorum ya.
Crow bunu zaten iki saniyede öldürüyor. Bak bir de arkadaşlar Crow'a bakın. Burada zaten artık bitiyor videomuz. Tabii ki de bitmiyor. Crow'u bir sonraki videoda yapacağız. Çünkü sadece açacağız. Bak yemin ettim gizemli gizemli de efsanevi aslında size e, şey. Bak yemin ediyorum. E, Brawl Pass Plus. Ama şeyde arkadaşlar on sekiz yaşına gelince bayağı bir yıllar beklemeniz lazım. Ana kerize bak sen.
The grind don't stop.
Abi bedavadan şey aldı bak, çok sinirim bozdu şimdi.
Let's run around and do random things. Go
Öküz gibi bağıramam sen benim şeyimi çaldın diye. Kamu. Bence bu ya.
Will I put my friend?
Ay. Oğlum bir de saat on iki olmuş, saat bak on ikide çekiyorum. Gecelerde çekiyorum. Yani bir like abonesi falan alırım ya. O kadar gecelerde uyanmıyor, uyumuyorum yani. Öldüm yine. Oha lan nasıl kırdı? Yani şey değil mi? Tabii arkadaşlar birazcık bana zor gelir. Ha ben Edgar'ımla hani oynamıyorum. Sıçtılar. Edgar'ımla oynayınca herkes sıçıyor arkadaşlar. Ben bu arada arkada e, hemen video çekme güzelliği geldi bana. <laughs> Şey, Egoist Pati'den gördüm. Valla Egoist Pati abi buradan izliyorsan bana Brawl Pass hediye eder misin? Diğer sezonda ne olur. Oğlum ben Brawl Pass'i çok seviyorum ya. E ben de Egoist abi gibi böyle bunu açmak istiyorum.
See me rolling? You wait.
You're bread.
See me rolling? You wait.
Tabi burada Drajo'yu seçeceğim. Ben şöhrete çok az, az, az kaldım ya. Şöhret olmama. Anneme zaten bunu açmıştım. Ne hadi başlayak. Şimdi beni artık yenmeleri imkansız olacak.
Abi oha. Yuh oğlum yuh.
YOLO! Woo! Back on the grind.
Ohu. Allah'ım. Çabuk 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 çabuk. Pipercim. Yani Piper. Amanı. Oha. Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşürüz.